Evet, merhaba arkadaşlar. Sülüs harflerinden dal harfiyle meşkimize devam edeceğiz inşallah. Dal harfi de kalem açımız başlangıçta 90 derece olacak şekilde ya da 90'a çok yakın diyelim bir derece ile başlıyor. Verev çizgilerde, yani oldukça yatık olan lam elif gibi, H gibi çizgilerde kalem açımızı 90 derece civarında tutuyoruz. Çizgi kalınlığını korumak amaçlı. Kalem açımızı 90 derece civarında koyduktan sonra çaprazlama olarak sağ aşağı doğru geleceğiz ama bu çizginin en büyük karakteristik özelliği S hareketini, malum bizim bu dik çizgilerimizde S hareketi var. Bu S hareketini kuvvetli bir şekilde göstermesi. Bu geliş miktarı arkadaşlar, bu geliş miktarını ayarlarken aşağı doğru şu boşluk için söylüyorum 2 nokta kadar ve sağa doğru 2 nokta kadar boşluk bırakacak şekilde mesafe kat etmeyi planlamalıyız. Ve bu çizginin bu kısmı, dikkat edin, aşağı doğru dönerken biraz uzatarak, kısa bırakmayalım, küt bırakmayalım. Çünkü bizim için bağlantıda bu kısmın bir önemi var. Bağlantıyı gerçekleştirebilmemiz açısından bir önemi var. Alt çizginin bağlanabilmesi için gerekli bir uzunluk burası. Yoksa burası sıkışık olur. Noktalamalarını yapacak olursak, dediğim gibi eğer bu tepe noktasından sağa doğru bir çizgi çizer ve sağ taraftaki son sınır çizgimizde belirlersek, şu aralık arkadaşlar, bu çizginin altına dikkat ederseniz noktalama yapıyorum. Bu araya iki nokta sığacak kadar bir mesafe gerçekleştirmiş olduk. Ve çizginin iç kavisi dediğim gibi oldukça belirgin bir şekilde gösteriliyor burada. Başlangıç açımızla bitiş açımız aynı olacak şekilde tamamlamış olduk birinci çizgimizi. Diğer taraftan bu kısmı da kapatırsak şu iç kısma da iki nokta geleceğini söylemiştim. Orayı da noktalayalım. Bu çizginin altına giriyorum ve buradan noktalama yapıyorum.
Evet. Bağlantı inceliğini görmezsek ki şu parça zaten içeride kalacak biraz sonra diğer çizginin içinde kalacak. İki noktada iç kısımdan yükseklik olarak belirlemiş olduk. Alt parça çizgisine başlarken arkadaşlar kalemimizi bir parça yatıracağız. Yani 90'la devam etmeyeceğiz, yoksa bu aynı kalınlıkta bir çizgi olarak devam eder. Bir parça yatırıp böyle 70, 80, 75, 80'lere doğru bir açıyla, yatık bir açıyla şöyle işaretleyelim. Çıkış yapacağız. Çıkış yaparken gideceğimiz yön iki nokta derinlikte bir çizgi olacağından Ra'nın, Rabbiyesi'deki Ra'nın, açık Ra'nın gidiş yönüne benzer bir şekilde gitmeli. Bu çizgi için söylenebilecek bir karakteristik özellik de arkadaşlar, bu çizgi hat yazıları, hat sanatına ait çizgilerdeki düze en yakın çizgi. O yüzden bu çizginin içerisine kavis yapmamak için döndürmüyorum ve aynı yönde aynı kalem açısını sabit tutarak devam ediyorum. Böylece çizginin içerisinde herhangi bir kavis oluşturmamaya çalışıyorum. Gideceğim miktarı ayarlarken arkadaşlar başlangıç noktasını hedef alıyorum. Bu başlangıç noktası hizasına geldiğimde artık geriye bir çeyrek kadar bir dönüş mesafesi için ayrılmış bir payım kaldığını düşünüyorum. Bir çeyrek kadar bir dönüş payım kaldıysa dönüşümü bu miktar içerisinde gerçekleştirmem gerekiyor. Öyleyse bu iniş karakterindeki düzümsü çizgiyi karakterini artık yavaş yavaş o noktadan sonra arkadaşlar, yani şuraya geldiğim noktadan sonra terk edip dönüşe hazırlamaya başlıyorum çizgiyi. Çok fazla bir mesafem yok dönüş için, tekrar hatırlatıyorum. O yüzden fazla da açılmadan keskin bir dönüşle dönüşümü tamamlıyorum. İçeri doğru her zaman olduğu gibi hafifçe iç kısma doğru bir yönelme söz konusu çizgide. Bu yönelmeden kastettiğimiz dönüş parçası başlangıç noktasını gösterecek şekilde tamamlanıyor.
Şöyle ki devam etse gözle devam ettirdiğimizde başlangıç noktasını gösterecek şekilde bitiriyoruz. Nerede bitiriyoruz? Yaklaşık iki çizginin bağlandığı bu hizada bitiriyoruz. Tabi bu dönüşler zaman zaman başka harflerle birleştiğinde ya da bir yazı metni şekline dönüştüğünde arkadaşlar daha uzun ya da daha kısa olabiliyor. İç haznenin genişliği 4 nokta olacak şekilde noktalayacağız ve noktalama yaparken çizgileri çizgi yönünde noktalama yapmamız gerekiyor. Yani bu çizgiyi aşağı sola verirse noktalamayı da buna paralel bir eksen üzerinde atacağız ki bu çizginin gerçek uzunluk ölçüsünü doğru olarak ortaya çıkarabilelim. Gördüğünüz gibi bir çeyrek kadar bir dönüş parçasının olduğunu söylemiştim. Şu kısımdaki boşluk miktarı bir çeyrek civarında. Buranın uzunluğu 4 nokta arkadaşlar. Ra benzeri bir iniş yaptığımıza göre yüksekliğimizde Ra harfindeki gibi 2 nokta olacak şekilde tamamladık. Bu yükseklik miktarının ölçülendirilmesini de bu şekilde bitirmiş olduk. Tabi ucuna bir zülfe konacağına göre bu zülfede aynı kalem açısı ile biraz uzaklaşarak çizgiden çizgi üzerine doğru yürümek şartı ile ve çizgiden çok da ayrılmadan bir kalem ağzı miktarı kadar çekmek kaydıyla, yani burası bir kalem ağzı, burası da bir kalem ağzı olacak şekilde ve kalemin yarısı dışarıda, yarısı içeride kalacak şekilde çizgi üzerine bir yürüyüş yaptık ve daha sonra sivri uç kısmı yapılarak tamamlanır arkadaşlar. Dal ya da zal harfi bu şekilde yazılıyor. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.